Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Doğduğumuz, gözümüzü açtığımız andan itibaren dünyada güzel ve hoşumuza giden bir şeyleri elde etmek, bunlara sahip olmak için çaba harcar, emek veririz. İlkokuldan ortaokula, liseden üniversiteye, master yapmaktan doktoraya sürekli olarak sınavlara tabi tutuluruz ve üniversite sınavını bunların en önemlisi olarak görürüz. Çünkü birçok genç kardeşimiz üniversite sınavını hayatının dönüm noktası olarak tanımlar ve geleceklerini nasıl şekillendireceklerini birkaç saat süren bu imtihanın sonunda belirleyeceklerini düşünür, onun için yıllarca ders çalışır, uykusuz geceler geçirir ve birçok sosyal aktiviteden uzak kalarak bu sınava odaklanırlar. Tek amaçları istedikleri, hayalini kurdukları üniversiteye girebilmektir ve bu yolda büyük bir sabır, kararlılık gösterirler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kim yalnız dünya hayatını ve zinetini istemekte ise işlerin karşılığını orada onlara tam olarak veririz. Hud suresi ayet on beş. Hayatındaki en büyük hedefi güzel bir ev ya da araba sahibi olmak. Makam mevki sahibi olmak olan insan bunlara sahip olabilmek için yeterli maddi güce ulaşmış olması gerekmektedir. Bunun için gece gündüz aralıksız hiç durmadan iyi bir işe sahip olmak ya da mevki ve makamını yükseltebilmek ve maddi kazancını artırabilmek için çalışır. Uzun süreli ve özverili bir çalışmadan sonra istediği evi ya da arabayı satın alması mümkün olur. Ancak tüm bu uğraşlar, çalışmalar geçici olan dünya hayatının bir parçasıdır ve sahip olduğumuz her şey mutlaka bir gün yok olacaktır. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Elbette ki ahiret yurdu takva sahipleri, Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için daha hayırlıdır. En'am suresi ayet otuz iki. Her kim bu geçici dünyayı isterse orada ona dilediğimiz kimseye dilediğimiz kadarını hemen veririz. Sonra da cehennemi ona mekan yaparız. O buraya kınanmış ve Allah'ın rahmetinden kovulmuş olarak girer. Kim de mümin olarak ahireti ister ve ona ulaşmak için gereği gibi çalışırsa işte bunların çalışmalarının karşılığı verilir. İsra suresi ayet on sekiz on dokuz.
Oysa Allah Teala Hazretleri biz insanları bir amaç üzere yaratmıştır ve bu amacı kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle bildirmektedir. İnsanları yalnızca bana ibadet etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi ayet elli altı. Yalnızca Allah'a ibadet etmek için yaratılan insanın önünde ortalama olarak altmış yetmiş yıl gibi kısa bir ömür vardır. Ve zaman hiç durmadan akmakta, geçip gitmekte, insan ahirete doğru sürekli olarak bir geri sayım içinde yaşamaktadır ve birçok şekilde insan imtihan edilmektedir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her canlı ölümü tadacaktır. Ancak kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tastamam verilecektir. Kim cehennemden uzaklaştırılıp cennete sokulursa gerçekten kurtuluşa ermiştir. Dünya hayatı aldatıcı bir metadan başka bir şey değildir. Andolsun mallarınız ve canlarınız konusunda imtihana çekileceksiniz. Ali İmran Suresi ayet yüz seksen beş yüz seksen altı. O Allah hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Mülk Suresi ayet iki. Zaman her şeyi ve herkesi tahribata uğratmakta ve geçici dünyaya bağlananlar çok büyük bir kayıp içerisinde olacaklardır. Nitekim Allah Teala Hazretleri kitabımız Kur'an-ı Kerim'de bizlere şöyle seslenmektedir. Kime uzun ömür verirsek onu yaratılış itibariyle tersine çeviririz, gücünü azaltırız. Yasin Suresi ayet altmış sekiz. Çünkü ömür arttıkça hayatın ilk döneminin aksine insan zafiyeti, bünyesinin ve kuvvetinin azalması da gittikçe ilerler. Bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Ankebut Suresi ayet altmış dört. Ey insanlar! Şüphesiz Allah'ın vaadi gerçektir. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Fatır Suresi ayet beş. Ve şu an tüm insanlar kendileri için yazılmış olan ecel saatine doğru hızla yaklaşmakta, en gencinden en yaşlısına kadar herkes için ölüm aynı uzaklıktadır. Her ne kadar nerede ve ne zaman doğduğumuzu biliyor olsak da nerede ve ne zaman öleceğimiz belli değildir. İşte ölümün yakınlığı insana bu yaşadığımız dünyanın önemsizliğini gösterir ve insan dünyada kendisine verilen en kısa zaman diliminde ahirete yönelik en fazla kazancı sağlamak ile yükümlüdür. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gaybın anahtarları onun katındadır. Ondan başka hiç kimse gaybı bilemez. Karada ve denizde olanların tümünü O bilir.
O bilmeksizin bir yaprak dahi düşmez. Yerin karanlıklarındaki bir tane, yaş ve kuru dışta olmamak üzere hepsi ve her şey apaçık bir kitaptadır. En'am suresi ayet elli dokuz.